Büyüksün be abi. Kral adamsın ha.
E neden lan?
Nedeni mi var abi? Bak sayende televizyonumuz oldu. İyi ki ayarladın abi bunu. Gündem bile takip ediyoruz.
E herhalde oğlum. Dedim sosyal haklarımız var bizim de. Merkezde işler gıcır gıcır. Akşam altı dedin mi herkes evine gidiyor, Adanalı'yı bir elde çekirdek bir elde çay izliyorlar.
Evet abi.
Evet mavet diyorsun da bizim çay soğudu be oğlum, çay soğudu.
E, tazeliyorum abi hemen.
Heh tazele ta ana ne yaptın oğlum?
Ne yaptım abi?
Lan oğlum televizyonda yayın gitti.
Gitti derken? Yani ben bir şey yapmadım ki abi.
Oğlum gitti, ana canlı yerinde gitti ya. Sen şöyle geri yürü bakayım bu tarafa doğru.
Yürüdüm abi.
Ha, dur, ha, dur, dur, öyle kal öyle. Ha, karıncalanıyor. Dur, eğil bakayım. Ha, yok netleşiyor. Kalk bir, eğil, bükül.
İyi mi abi?
Şöyle yap, kolu, kolu buraya at.
Ya abi.
Bacağı indir, bacağı indir. Kaldır, olmadı. Geldi.
Abi abi bir şey çıktı.
Ha, bu ne ki oğlum? Uzay yayını karıştı araya.
Gerçekten çok müteessir durumdayız. R iki D iki'den üç gündür haber alamıyoruz. Görenlerin, duyanların lütfen uzaylılık namına bize haber vermeleri rica olunur.
Anam, lan bu D iki R iki bizim Kettle değil mi?
He?
Lan sen Kettle'ı elin adamının Darth Vader'ının Kettle'ını mı aldın gize get?
Ana!
Hani bunu çöpte bulmuştun ha?
Çöpte buldum demedim ki abi ben. Çöp kutusu sandım dedim.
Ee?
Yani E'si çöp kutusu sandım ama baktım kettle'a daha çok benziyor. Sonra da süper de çay yaptım abi ben sana bundan sabahtan beri onu içiyorum.
Sabahtan beri içiyorum da oğlum elin adamının, Allah'ım ya ben ne yapacağız şimdi? Bu adam gelir hepimizi pinçikler. Tasması falan var mıydı bunun? Adım adı yazmıyor muydu?
Onu kaçıranı bulursam...
Aa!
Bulursam!
Anam! Anam ne, ne oldu lan? Kapı çaldı.
Korkuyorum abi.
Korkma oğlum, ben senin arkandayım. Biz Merkür Paşa çocuğuyuz. Sen önden git.
Beyrin. Bile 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 derken.
Çekil! Demek benim robotu kaçıran sizsiniz ha?
E, yok abi, ne kaçırması ya. <laughs> Bu ağlıyordu yavrucak. Karakola götürelim mi falan dedik. Sokakta bulduk. O da bir çayımızı içsin dedik falan yani.
Allah.
Anam, o ne be? Feza çabuk el fenerini kap, el fenerini. Anam gitti, el feneri gitti. Oğlum merkeze ne diyeceğiz şimdi? Gitti daha yepyeni el feneri.
Demek öyle.
He, öyle öyle abi. <laughs> Ne dedi bu robot kettle?
Ona çok iyi davranmışsınız. Koyduğunuz sıcak su ve şu kahverengi şey devrelerine çok iyi gelmiş. Teşekkür ederiz dostlar.
E, tabi tabi. E, ne dedi abi?
Hoptex oynayalım mı diyor. Bilir misiniz Hoptex'i?
Bilmez miyiz?
Ana!
Son, iki, üç, dört.
Ana!
Hoptex, hoptex.
Softex, Softex Trabzon kol bastesi.
Hoptex, hoptex.
Hoptex, Hoptex, Hoptex,
<laughs> Hadi Darth Vader abi. Oturmaya mı geldik Darth Vader?
Hoptex,
<laughs>
Hadi, hadi, hadi,
Hoptex, Hoptex,
Hoptex, hoptex.
hadi, hadi.
Hoptex.
Luke Skywalker ne yapıyor?
<laughs>
<laughs>